Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Clash Royale'in yeni bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu yeni bölümümüzde savaş destesi denemeleri yapacağız. Nasıl mı olacak arkadaşlar? Şu an e, gördüğünüz gibi dev iskelet, iskelet ordusu, bombacı ve balon. Ve arkadaşlar bunlar arkadaşlar bir combo oluşturacağız. Tabi dev iskeletle aslında amacımız arkadaşlar dev iskeletle balon kombosu olacak. Bu ikisiyle kombolayarak arkadaşlar e, savaş denemesi yapacağız şu an. Biz bu başlangıç yapalım. Arkadaşlar bu desteği bir eğitimciye test edelim biz. Kısa bir maç var eğitimci. Tek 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 eğitimciye biz test edelim. Eğitimci Bıyık. İsmi güzel. Neyse. Biz bunu nasıl atarız? Gel kapışın hadi siz bakalım. Ye onu. Şampiyon. Komboyu başlattık arkadaşlar şu an. Sağ kule pek önemsemedik ama biz yine dev iskeletli iskelet kombosunu başlattık. Ama hiç balonu çıkartamadık daha. Şimdi balonu çıkartacağız. O maç bizde zaten arkadaşlar. O maç bizde. Şu an balonu da çıkardık. O bir kere ruhsatını aldı ve, ve aldı. Arkadaşlar deste gördüğünüz gibi eğitimci de işe yaradı. Aslında arkadaşlar biz bu desteği şeyle deneyeceğiz de. iki iki mücadele deneyeceğiz ama arkadaşlar şimdi şimdilik eğitimciyle yetineceğiz. Bu desteği arkadaşlar ileriki maçta kullanacağız. Yani arkadaşlar ileriki Clash of Clans videomuzda kullanacağız. Desen arkadaşlar asıl amacı şu. Bu tank bizim olacak dev iskelet. Arkasından bu balonu açacaksınız. Ondan sonra bu dev iskelet destek ya minyon açacaksınız. İşte dev iskelet destek ya minyon ya iskelet ordusu atılacak. Tabi onu eğer adam anti iskelet ordusu atarsa bombacıyı sallayacaksın veya tomruğu sallayacaksın. Tabi tomruk yoktur belki. Belki de vardır, bilmiyorum. Yani olan da tomruğu koysun. İşe yarıyor. Olmayan da bombacıyla okla veya çarpmayla idare eder. Burada arkadaşlar aslında iki tane büyük kartı var. Bir tanesinden çıkacak. Şunun yerine arkadaşlar ne koyabilirsiniz? Ne koyabilirsiniz? Bakalım. Madenci arkadaşlar buradan bir göstereyim size madencimizi. O da başka bir şey daha var, sürpriz. O diğer videoda yayınlanacak.
Madenci var arkadaşlar. Onun yerine şunu kullan. Bunu. Şövalye. Arkadaşlar bu videoda böyle oldu. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.